Merhaba Düzce Gurme ailesi. Bugün Bolu'dayız. Bolu Hanzade Lokantası'nda Mustafa abimizin misafiriyiz.
Hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, yeni mekanımızda, yeni menülerimizde size hizmet vermekten gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bolu fırın tavuğumuz, kuşbaşılı fırında patlıcan kebabımız, bol usulü fırında Mengen'in meşhur çoban kuzu kavurması, Mengen'in meşhur pilavı, saray mutfağından Hünkar Beğendi kebabımız, şef tabaklarından iki tane örneğimiz var. E, göynüğümüz fasulyesi, meyane pilavımız, yine hakeza pirinç pilavımız, Beykoz et paçamız, e, günün çorbası Osmanlı Romen çorbası, yine saray mutfağından sultan çorbamız, e, saray mutfağından çok güzel bir özel hoşafımız var. Bolu yayla ek ayranımız, Osmanlı şerbetimiz ve cacığımız da. Her güne iki özel yemek, her güne özel bir çorba, her güne özel bir pilavla burada, şurada çok böyle kısaca gösterdiğimiz yemeklerimiz var ama tabii ki daha fazla çeşitlerle burada yeni mekanımıza hizmet ediyoruz. Rota değiştiren lezzetlere Bolu Hanzade'ye sizleri de bekliyoruz. Damak çatlatan lezzetleri tatmak için bekliyoruz.
Bize afiyet olsun.
Size afiyet olsun.